Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Alfabetik sıraya göre yemek yarışması yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi buraya yemek yemekleri dedim ya.
<laughs>
Buraya yemekleri koyduk biz. Hepsini çorba yaptık.
Hayır hayır, alfabe var burada.
Sonra evet, sonra da blender yapıp buradan böyle <laughs> diye içeceğiz.
Alfabe.
Evet.
Ve para ödülü.
Evet, bizim paralarımız şöyle göstereyim paralarımızı, geçersiz ama parayı kazanan sonra gerçek olanı verecek.
Ah, baba eteğine bak.
Tuvana bize yüz yüz, oyunun galibi yüz yüz alacak. Yani yediğini bitirmen gerekiyor.
Ben hakem olacağım, hakem. Ben de zaten hakem olacağım.
Yani çıkacak. Şöyle anlatayım. Örnek veriyorum, bir harf seçiyoruz. Ondan sonra iki seçeneğin oluyor.
Anne.
Biri iyi yiyecek, biri kötü yiyecek. İyi yiyecek çıkarsa şanslısın, oturur yersin hepsini. Kötü yiyecek çıkarsa karşı tarafa para borçlanıyorsun.
Aa.
Ya da yersin.
Heh, ya da yersin.
<laughs> Anne.
Bilemiyorum. Oğlak Burcu yer bu. Bizde.
Anne. Ee, şey. Ay neydi? Ben her zamanki gibi hakem olacağım değil mi?
Evet anne.
Ama ben bunlardan tatacağım çünkü yiyecek
Evet, sen istediğinden
Tamam,
videolar.
yiyebileceksin.
istediğinden yiyebilirsin.
Kalp atıyorum size.
Şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kim başlayacak onu belirleyelim. Hemen yapalım o zaman. Taş kağıt makas.
Annem yendi.
Heh, heh.
Ye.
Hiç bakmıyor da böyle sabit.
<laughs>
Keşke değiştirseydim, Tuvana bakmıyordu.
Heyecanlandım. Şimdi seçiyorum arkadaşlar. Ne geldi, ne geldi, ne geldi? Ey, D harfi geldi. Şimdi D harfiyle ilgili iki seçeneğimi bekliyorum.
Al bakalım.
Evet arkadaşlar, seçeneklerim geldi. Şu an korktum ya. Ne vardı ki?
Diğerini de al.
Bunu da ben mi alıyorum?
Hayır, ben alıyorum. Bu benim seçtiğim harf. Sen kendine harf seçeceksin.
Ee, bırak.
Ay tamam, dereotu. Ay diğeri neymiş çok merak ettim.
Dereotu.
Ay arkadaşlar dondurmaymış. İnanamıyorum, dondurmayı kaçırdım ve evde bir tane son dondurmaydı ya. Benim olacak diye de biliyor musunuz totem de yaptım ama manifestom içime patladı. Şu anda dereotu yiyeceğim.
Şimdi dereotu yiyeceğiz.
Şimdi dereotum gelsin bakalım yiyebilecek miyim?
otuz saniye.
Evet arkadaşlar, dereotum geldi. Şimdi bunu otuz saniyede yemem gerekiyor.
Evet bakalım annem yiyebilecek mi?
otuz saniyede.
Evet.
Sen yersin onu otuz saniyede ya.
Ya tamam, sen bir tut da.
<laughs> bir, iki, üç başla. Ey maşallah sen gene be. Üf. Uf. Yutana kadar mı tutayım?
Hı hı.
Oh. Bitti bitti baba.
E, hepsini tıktın zaten ağzına. on beş saniye.
on beş saniye.
Yani şu an yediğini saymıyorum.
on beş saniye.
Çıkart, çıkartırsan kaybedersin.
Tabii.
Hadi bakalım.
Hani tabağım.
Kolay bir yemekti.
Acı bir yemek canım. Böyle ye de gör.
Yedim biliyorum.
Ya ben.
Ekmeksiz. Hmm. Hadi sen sen.
Ben de kız.
Ben yiyorum, yutacağım ben.
Seçiyorum. Sırada
İnşallah kötü bir şey gelir inşallah.
Aa.
Amin. <laughs>
K harfi.
Taş yapıyorsun.
K harfi geldi arkadaşlar. Şafan iki seçeneği gelsin bakalım.
Anne sana bir tane
Ay çok heyecanlı. Şimdi ne gelecek acaba?
Çok merak ediyorum. Yine antin kuntin bir şey gelmesin de böyle ağız tadıyla yiyeyim ya.
Hayır ya antin. Bu arada ben yedim. E, paramı istiyorum ayrıca.
al bakalım.
Ne geldi? Hadi aç.
Gözüm kapalı.
Ay!
Yapma be.
Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava.
Diğerine bak.
Ulan çıkmayan da kiraz.
Kirazı bize getir bari. Tuvana yesin burada.
Çıkan ne? Karabiber.
<laughs>
Makarada ipliğim yok, Tuvana benim kekliğim.
Dua ettim.
Aa, bana atıyor. Getir ama görelim yani.
Baba dua ettim.
Karabiberi de kirazı da görelim.
Arkadaşlar dua ettim.
Gelsin. Ama yenir mi ki bu acaba ya? Mideme bir şey olur mu acaba?
Ana Oğlak Burcu ya işte bak parası kıyımsız parasına ya ver beş yüzü kurtar. Aa. Ben hayatta yemezdim. Hayatta.
Bayağı da acı ya.
E herhalde karabiber yani.
<clears throat>
Helal helal.
Bu yenmez. İnsan az koyar.
Tuvana beş yüz alayım.
İnsan az koyar. Az bu ne?
Karabiber. beş yüz Tuvanacığım, iki, üç yüz, dört yüz, beş yüz de.
Üf. Niye beş yüz?
Cezalısın.
Ne demek cezalısın?
Yemediğin her şey için parayı al.
E yediğin için yüz lira aldın.
Yemediğin için beş yüz alıyorum.
Yediğin için niye para alıyorsun?
<laughs> Benim bazı ihtiyaç.
<laughs> İtiraz ediyorum ya.
<laughs> Tam bir tane alayım. Ya da seni hiç alamam. Tamam. Neyse ben yüz kazanmış olayım. Benim ihtiyaçlarım var, onun bana bunları vermesi lazım. <laughs> Tamam neyse.
Ayak, ayaküstü beni kazıklayacak ya.
Oğlak Burcu kazıklanır mı ya? Getir getir. Bizi
Niye getireyim?
Karabiber mi getireyim? Al kiraza ban da kara...
Ben kokluyorum hapşuruyorum.
Kiraza ban da ye birazcık karabiberi.
Yok ben.
İnada binersem yerim de komalık oldum. Ben hatta bir tane videoda komalık oldum.
Baba bandırayım mı?
Hayır.
He.
Gittik hep böyle kabardım falan.
Hayır şu an bak kaşığın ucuyla denedim. Ağzım vil vil böyle.
Yok ben şey hapşurmaya başlıyorum zaten, çok yaklaşamıyorum ki.
Ben koklayacağım ya. Ben koklamak istiyorum.
Ben yemekte koyarken bile bin saat hapşuruyorum.
Kimde sıra, sende mi? Hadi çek bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar ben seçiyorum. Ya çok emin değilim ne seçsem. <gasps> A harfi.
A.
Ne vardı A'da? Şu anda bir...
Ben biliyorum.
Evet, A harfinin seçenekleri geldi.
Altı. A harfte bir sürü yiyecek var.
A.
Ya.
Ana A harfte çok güzel yiyecekler var.
Aa, ne oldu?
A.
B.
<laughs>
Ha, ananas çıkmış. Ne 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 ne.
Tüh be. Keşke öbürünü çekseydin.
Ay acı biber, bir de ne acı biber biliyor musunuz? Çili biber. Yani benim alerjimin olduğu biber.
O zaman
Getirsene onu bir.
ikisi de gelsin o zaman arkadaşlar.
Evet, ikisi de gelsin. Evet arkadaşlar, ananasım geldi.
Çili biberi de geldi.
Onu bana çok yaklaştırma.
<laughs>
Ben bunu nasıl yiyecektim acaba?
Sıra sıra yiyecektin. Buldum.
Koparsana bir.
Keseyim bakayım.
Orada kesmeseydin. Şurada kes. Orada kesme, ananas yiyeceğiz. Şurada kes. Kulakları kızardı. Nasıl yiyorsun onu ya? Koklayayım mı? Ay.
Ben de korkacağım.
<laughs> Acısı sonradan geliyor.
Ay ben hiç...
Bence ben para almalıyım.
Ben yemeseydin kim sana ye dedi onu. Bana ananas çıktı. Ananası kes. Bırak onu.
Sen sus kız.
Hadi bence ananasını keselim artık ya. Ağzına yüzüne değecek çocuk ya. Çili biber çok acı bir şey. Ben ondan zehirlendim biliyor musunuz arkadaşlar? Biz sakin ol.
Oo.
Biz Beykoz'da oturuyorduk o zaman. Ee, ne oldu? Biz niye bunu aldık bu biberi? Yanlışlıkla mı?
Ya hayır, yanlışlıkla değil ya. Bir şey yapacaktık. Bir yemek bir şey yapacaktık. Ama senin ona alerjin olduğunu bilmiyorduk ki.
Hayır ya, biz niye öyle bir şey alalım ki, deli miyiz?
Hayır, bunun yeşiliydi, kırmızı değildi böyle.
Ha. Biz sivri biber diye almıştık.
Evet. Yani sivri biber diye almıştık yani.
Evet. Biz sivri biber diye almıştık arkadaşlar. Çünkü bir yanlışlık vardı. Biz sivri biber diye bunu aldık mı? Hatta ben dedim ki bu böyle biraz tombik ya, bak şöyle. Hatta ben dedim ki bu nasıl böyle sivri biber? Çok da kilo almış. Charleston'a dönecek falan diye böyle espri yaptık kendi aramızda. Ana ben bunu doğramaya başladım. Benim ellerim bir kızarsa, ellerim kızarıyor ama bir yandan da şişiyor ve yüzüm de kaşınmaya başladı. Sonra duraksız bir hapşurma ama anlatamam. Sonra ne oldu? Biz ne yaptık? Doktora mı gittik?
Sonra ne olacak? Hastaneye gittik, serum taktılar.
Evet. Evet, hastaneye gittik, serum falan takıldı. Ondan sonra iyileştim değil mi? Bir de şey, alerji hapı verdiler. Bir hafta kullanmam için. Arkadaşlar terledi Şafak, inanabiliyor musunuz? Bak. Baksana bana bir.
Şu an
Oralarını dokunma ama terli yerlerine.
Çok terli.
Baksana bir bana. Çok merak ettim şu. Genelde şu bölgesi inanılmaz terliyor.
bak alnım falan su içinde.
Evet. Şu anda alnı tırt. Ay ananasım hazırlanıyor. Bir tane ver artık ya. Kes şöyle, ben öyle yerim. Hadi hadi her hemen tut.
Hemen. Hemen. Bir saniye, bir saniye. Bir, iki, üç başla.
Hmm.
Oo.
Soğuk, dişlerim acıdı.
Yiyemez ki, yiyemez ki. otuz saniye.
Hmm. Geçti mi?
Sen yiyemezsin onu.
Hmm. Kaç saniye olduğunu söylesene.
yirmi. <laughs>
Yaparsın anne, yaparsın.
Ha, yaparsın, bekle. Bitti.
Ya.
Aa, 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 aa. <laughs>
Ama baba sayılır yeni sonuçta. Ben yirmi saniyede yiyemezsin ki. Ben bile yirmi saniyede bunu bile yiyemedim. Bak tabağıma koyar.
Bu bir kere çok sulu bir meyve. Yiyemezsin ki bunu öyle.
Hayır. Benim dişlerim ağrıyor arkadaşlar. Çok soğuk geldi. Çiğnerken
Baba bana birkaç tane verir misin?
ilk etapta çiğneyemedim.
Çok güzel.
Evet. Getir.
Sıra bende mi? Evet, sıra bende.
Evet getir.
Ben de her şeyden yediğim için sıra kimde onu hatırlayamam. Sen şimdi paramı geri mi veriyorsun?
Evet her...
Ne oluyor?
Hayır vermiyorum.
Kaybettin.
Bunu kaybettim sadece ben. Onu, onu alır mısın? Seç bakalım. S. Evet, S harfinde neler çıkacak bakıyoruz.
Ne olabilir ki acaba ya?
S, S,
Bakacağız, göreceğiz.
Allah'ım ne olur düzgün bir şey gelsin ya.
Hadi yarım pa ya na na na.
canım baba.
Na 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 den
Ne, ne?
Ya nasıl bir beddua ettiniz? Bu nedir ya?
<laughs> Soğan çıktı.
Soğan çıktı.
Diğeri neymiş? Ben de unutuyorum her şeyi.
O da çok güzel bir şeydi.
Sushi.
Ah ulan be.
Hadi sushi'yi getir biz yiyelim.
No.
O zaman
Sushi'yi gösteriyorum. Ben de Tuvana sushi'yi, yani yemek istersen ye Tuvana. Bu arada bu vejeteryan sushi arkadaşlar.
Ben yemeyeceğim.
İçinde mısır, e, soğan, kırmızı kapya biber. Öbürü ne anlamadım. Hmm.
e, dakika tutacağız mı ben bunu yerken?
Evet.
Sen onu yiyemezsin.
Yiyeceğim lan. Su da getirdim yanımda.
Hadi ye bakalım.
Hadi bakalım.
Dakika tutuyorum.
Anne on beş dakika tut. Bakalım nasıl yiyorsun.
Ben bu soğanı yer miyim yemez miyim?
on beş dakikada bakalım nasıl yiyebiliyorsun. Anne on beş dakika tut.
Dur, kronometre.
Bu videodan sonra muhtemelen ben hastaneye gideceğim arkadaşlar. Karabiber, çili biber, soğan. Başka var mı acaba böyle daha kötü bir şey kaldı mı?
Bakalım.
Bilmiyorum, daha çok var.
Evet daha var.
Daha çok var. Hmm.
Ne güzel de yiyorlar sushi.
Yeah. Çok güzel. Anne bu.
Şimdi başlatıyorum. Bas. otuz saniye demiştik değil mi?
Anne.
Evet.
elli saat. Bir dakika yap lan.
Tamam, bir dakika.
Bir dakika yap ne olur lan.
<laughs>
on beş dakika.
<laughs>
Hayır bir dakika
Hmm.
Dur sıfırla, dur daha başlamadım.
olmasın anne.
Ya hadi.
bir, iki, üç.
Bir dakika yaptık arkadaşlar. Soğan olduğu için. Hadi bakalım. Şafak.
Yeme.
Yersin, sana güveniyorum.
Yeme. Yeme.
Sabah kadar artık cayır cayır. <laughs> Buralara alev alıyor. Salonda ya. <laughs> Bir saat. Bak yakından göstereceğim. Burnu akıyor. Kıyamam. Peçete ver Alya.
otuz dakika geçti bile. kırk dakika oldu.
Bak bak terlere bak. Peçete ver babana. Daha kırk yedi dakika. kırk sekizde bitirdi. Helal olsun.
Baba baba.
Çekmediğim dertler çürük kalmadı.
Baba.
Su içebilir miyim?
Tabii ki içebilirsin. Böyle bir şey yaptıktan sonra bu başarı senin.
<laughs>
Tuvana yüz T L ver. Baba yüz T L için soğan yedi. Sırf bana yüz T L ödememek için. Al canım peçete.
İki tane vereyim mi?
Bak bak gözlere bak. Bana baksana bir.
Anne iki, iki tane, iki tane mi vereceğim?
Gözlere bak, kıpkırmızı oldu. İnanamıyorum sana. Hayır, bir tane vereceksin.
Ha, verdim.
Şimdi ben de yanlarına geçeyim.
Baba bir tane sushi yiyebilirsin.
Al. Al baba sushi'yi.
Arkadaşlar kırk sekiz saniyede bitirdi.
Bunu da koyalım.
Helal olsun. Bak sadece istediği dakikada on sekiz saniye kullandı. Başka da kullanmadı. Evet.
Oh.
Seçiyorum.
Allah'ım bunlar nasıl acılar.
Seçiyorum. Seçtim. Ne var burada? Ha. Ay ne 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 ne. Tığ'da ne gelebilir ya?
Tı tı.
Tamam, şimdi Tığ'ın yemek seçimi gelsin.
Evet arkadaşlar. Birebir gidiyoruz bakalım bu sefer anneme ne çıkacak.
Evet, ben de şeyi yiyemedim. Aslında ananası yiyebilirdim ama yiyemedim. Niye yemedim bilmiyorum.
Soğuktu işte.
Aa, bakmak istemiyorum.
Aa.
Önce buna bakmak istiyorum. Sonra dram yaşamak istemiyorum. Bu ne? Turp. Bu turpmuş. Bu ne ki? Tavuk göğsü. Dananan tan tan tararam
Aa!
Yok ya, bugün beni Allah sınıyor ya.
tararam.
Allah bütün
Baba kolum çok acıyor. Buraya çarptım, kolum acıyor.
Allah bugün bütün
Gide gele yollayıverelim evinin yolunu. Yine çıkarıp belledim sağını solunu. <laughs> Hey, hey, hey. Hadi hadi. Tavuk göğsüm gelsin mi? Gelsin. yirmi otuz saniyede yiyor muyum? Yiyorum. Hadi bakalım.
Hani ben de tavuk göğsünü deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin. Önce kızım denesin ama onun nefsi çeker şimdi. Benim kızım bir denesin. Dene anneciğim sen. O, onu öyle yiyemezsin tatlışko.
Oo, çok kötü.
Hı. Tamam mı? Şimdi Şafak Bey. Evet. Saniyenizi tutun. otuz saniyede tavuk göğsü. Tamam mı? Şunu çekin.
Ay sen bunu çabucak yersin ki.
Bir yere de alıyor muyum? <laughs>
Evde alacağım, çok güzel.
Ama benim kızım o zaman da bu bana haksızlık oluyor. Ay. Tamam yeter <laughs> artık. Evet, tutuyor musun?
başlıyor. üç, iki, bir.
Bir.
Kaşık kullanmaya gerek yokmuş. <laughs>
Hadi anne çok. Daha çok.
Böl böl ikiye bölüyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi ikide. yirmi ikide bitti.
<laughs> E ben de yedim, bana vermedin para.
Verdi ya, bir kere yedi.
Hayır, bu önceki.
Öncekinde hiçbir şey yiyemedin sen.
<laughs> <laughs> Nasıl yemedim ya?
Baba
Yemedin sen, bir sadece soğanı yedin be yavrum.
soğan da verdik biz.
<laughs>
Acı biberi yiyemedin ya.
Ben ne yemedim ya?
Ay.
Ben hiçbir şey yemedim ya.
<laughs> Soğan yedin, onun da parasını aldın zaten. Başka yedin mi?
E ondan önce ne çıktı?
<laughs> Ne bileyim, hatırlamıyorum ben. <laughs>
Acı biber çıktı.
Ay nasıl yedim ama. Biraz zorlandım.
Sonra da tabağı sıyırıyor.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ama bir dakika ya, benim param eksik.
Ya ne paran eksik? Ben anlamıyorum ki seni. İlk ne çıktı sana? Karabiber çıkmadı mı?
Ee, onu yiyemedi.
E karabiber çıktı sonra.
Heh, karabiberi yemedin. Sonra ne çıktı sana hatırlıyor musun?
Acı biber çıktı.
Heh, acı yok, acı biber çıkmadı.
Hayır, acı biber çıkmadı ne?
Acı biber benimkindeydi. Ben ananası yiyecektim.
Ben tadına baktım sadece.
Ananası yiyemedim. Tam neler çıktı? Sushi'de soğan çıktı, tamam. Bu kadar zaten. Aa görüyor musun?
Koskoca oyunda ben bir şey, bir tane mi şey çıktı bana? İki tane mi çıktı? Ne oldu?
E, ne bileyim, yiyorsun işte.
Sana bir soğan geldi bir de
Tığ da çıkmadı mı sana? Yok, tığ sana çıkmadı. Ne?
Tığ şimdi sen tavuk göğsü.
Sığ çıktı, soğan.
He.
Bilmiyorum şu anda, bu kadar işte. Yani aa son oy eldeyiz zaten. Tamam, bu da senin işte. Tamam, doğru oluyor. F.
Fı. Fıydırın fısı.
fırdır fırdır.
Fıydırın fısı. Uf.
Ay sonda durdu.
Nerede durdu? Nerede durdu ha?
Evet, F'nın yemekleri gelsin.
Al bakalım babacığım.
Evet, seçimini yap Şafak'cığım.
Ya ne olur düzgün bir şey seçeyim mi?
Seç bakalım.
İnşallah.
Ya ne güzel almıştık öbürünü.
Ne kaldı ki?
Öbürü neydi? Ben çok merak ettim.
Dur ben bakacağım ya.
İki, okumayı bilmiyorsun ki. Ay füme et. Bak sen bunu da seviyordun ha. Füme et.
Bana gelen ne?
Ne?
Fesleğen.
Fesleğen. Ay o da acı acı olur kız.
Hadi bakalım yürü.
Evet arkadaşlar. Füme et seçseydi bunu yiyecekti. Ama ne seçti? Göstereyim. Fesleğen. Bu fesleğen de bir acıdır yani.
Fesleğen. Fesle, fesle, fesleğen.
Hmm, böyle de yenmez kız bu. Aman.
Ben yiyorum ki.
Yani müsaaden olursa saplarını almıyorum.
Ama canım ben yedim ama dereotunu sen yeme.
Yani dereotunun sapıyla bununki bir değil.
Tamam canım, bir şey demiyorum.
Eee ye ye. Ye ye.
Tamam sakin ol.
Göreceğim ben seni.
Ama gülerken biraz daha.
Göreceğim ben seni ye ye.
Şimdi şöyle istif yapıyorum ama müsaaden var mı? Yoksa bozayım mı?
Tam yap yap. Sorun değil ama yani bu kadar da uğraşılmaz ki.
Evet. Aa, nane bu.
Onu uğraşana kadar.
Nane istemem.
Naneler, naneler, nane. Öyle bir şarkı mı vardı ya, ben şu aklımda Çikida muz.
Ajdar.
Evet, çikida muz, muz, muz.
Söyleme.
Niye?
Telif yeriz.
Hmm.
<laughs>
Evet ya, saçma sapan şeylerden telif geliyor.
Devam hiçbir şey olmadı.
Çok güzel sardım hepsini.
Şafak sarma yaptı arkadaşlar kendine.
Ama anne çok...
Fesleğen sarma. Ama bir şey söyleyeyim mi? Öyle yemek daha zor. Yani onun, onun için ben sana süre tutayım mı bilemedim ama.
Ama anne çabucak yer ki.
Hadi tutayım. Neyini çabucacık yiyor çocuğum.
Haksızlık. Hepsini bir anda ağzına atacak.
Şimdi böyle bir tutam bayağı daldı.
Tamam, başlatıyorum. Ay başlatma. Dur bir saniye, dur dur.
Ben başlatmak istiyorum.
Tamam.
Buraya mı?
Bir. Hayır, ne yaptın?
<laughs>
Evet Şafak'cığım, başla artık. Başla. Ha, o nasıl gidecek sonra o mideden? Soğanı yedi, fesleğeni yedi. on saniyede yedi arkadaşlar. Ben durdurmakta zorlandım.
Ama anne haksızlık ki.
Hadi dokuz diyelim, sekiz diyelim. sekiz olsa ne olacak? O mide yandı. Bana şu paracıkları vermemek için girdiği hallere bak. Yarım ha, yarım ha. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi yedim.
Dört.
Evet.
Dört ona.
Galiba kusacağım.
Şafak kusacakmış.
Dört ona. Beş ona.
Hayır ama neden öyle yapıyorsun?
Ama ikimizde de ikimizde de
Neden karıştırıyorsun? Hayır, ikimiz de iki tane kazandık. Başka da kazanmadık. Yemeyecek misin sen? Hadi bana yüz T L ver diyormuş.
yeah.
Sen iki tane yemedin ki, o bir tane yedi. Aha da yedi valla.
E bir tane soğanı yedi.
Su iç, su. Yedin zaten, su iç.
Soğanı yedi soğan.
Tamam, fesleğeni de. Su içsene üstüne. İzin veriyorum ben.
Bir dakika.
Ney bir dakika?
Ağzımın içi böyle bir plastik kaplama gibi oldu. Sanki var ya böyle siyah deri ayakkabı yedim ya.
Aa,
Ha, o zaman su iç işte. Değil mi? Ben çözüm diyorum ben sana, o zaman su iç. Ay arkadaşlar valla fenalandı.
Hadi o zaman ben videoyu.
Ülke gündemi gibi Şafak'ın midesi karman çorba.
O zaman
Başka bir şey kaldı mı yiyecek?
Gudileke bu yok kalmadı.
good like, good like, good like, and good
Gudileke gudileke. <laughs> Evet arkadaşlar, para bizde. Henüz şöhret bizde olmasa da olacak değil.
Anne dur, bana ver.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli, çok enerjik, çok da güzel olan bir,
Çok da acı olan
<laughs>
çok da acı olan Şafak için alfabetik sırayla challenge yaptık.
<laughs>
Karşınızda Şafak, Nihal ve Tuvana vardı.
alfabetik sırayla bütün acıları yedim.
Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Video like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.